A şimdi başında tandıra ayak, uzattığım bacı qada olaydı. Qaddarlığın sabahlara gedər ki, deməyi de, gülməyi de olaydı. Lokum pisköhötle o kent sağızı, sımışka dondurma, leblebi tozu. Sarı limonata, siyah gazozu, yanında bir agide olaydı. Kendimi aklımdan böyük yaptığım, qumi gelevünce höyük yaptığım. Geçi sakal, pisik, bıyık yaptığım, ehramın mor sümegi de olaydı. Öğrenirdüm kimse ile kimimi, baba yarısı bilirdim emimi. Ateş geder komşulukta samimi, alavere gele gide olaydı. Çarşı ağaları kimin çarşıdan, gelirdik gidilen yere karşıdan. Cevalanı mecburi marş marş eden, Turi daş köprüye gede olaydı. Kayalı o eski dostlarla aşkı, o kadar ara ki bulursan fışkı. Ne olurdu ambu gemüksüz eşki, lahananın gemügü de olaydı.